Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi tam 100 kutumuz var. Kupa yolunda 2 tane. Brawl Pass'te 98 tane var. Hadi bakalım kutu açılımına başlayalım. İlk önce kupa yolundan başlayacağız. Kupa yolunun ilkini açtık ve 85 altın çıkmadı. İlk mega kutuya bastım, 5 yazdı. Şimdi Brawl Pass'e başlıyoruz. Şimdi savaş kutusundan çıkmadı. 17. kademeye bastım. 55 altın çıkmadı. 19.ya bastım. 44 altın belki çıkar. Ve parlamıyor. Şimdi mega kutu bastım. 5. Bastım, çıkmadı. Büyük kutu bastım. 43 altın. Belki çıkacak. Hadi. Ve parlamıyor. Savaş kutusu bastım. Çıkmadı. Büyük kutuya sen bas baba. Bastım. 108. Yok artık. Büyük kutu bastım. Allah. 46 altın ama 2 yazdı. Savaş kutusuna bastım. Çıkmadı. Büyük kutuya annem bassın bunu. Hadi bas. 110. Yok artık. Anneanne sen bas büyük kutu, ay mega kutuya. 5. Çıkmadı. 31. 80 altın. Ve büyük kutu çıkmadı. Büyük kutu 52. 37. kademe bastım. 79 altın. Şu an 39. kademeninkini aldım. 74 altın. 40.ya bastım. 5. Şarja takıyorum. Tamam. Savaş kutusuna bastım. Bir şey çıkmadı. Bir daha savaş kutusu bastım. Yine çıkmadı. Mega'ya babam bassın. 5.
Savaş kutusundan çıkmadı. Büyük kutu bastım. 63. Arkadaşlar çıkmazsa çok büyük ayak kırıklığı olacak. 49 bastım. 2.56 çıkmadı. Mega kutu. Hadi bastım. 303 altın 5. Bayağı altın geldi. Hadi 45 çıkmadı. Savaş kutusundan çıkmadı. Mega kutu bastım. 5. Büyük kutu 45 ama 2. Savaş kutusundan çıkmaz. Hadi 75. 60 bastım. 5. 61. kademeye bastım. 3 94. 63'ten bir şey çıkmaz çünkü o bir savaş kutusu. 65'e bastım. Yine 5. 66 48 2. Bastım. 5. Şu an mega kutudan başlıyoruz. Bastım. 330 altın 5. Büyük kutu bastım. 68. Anneanne sen bas.
Ben çekeyim, belki çıkarsın.
Buna. Hadi bas. 49 çıkmadı. Bastım. 50. Büyük kutuya hadi hadi. Bastım. 51. Büyük kutu hadi. Ya. Bastım. 52. Hadi mega kutu. Bastım. 5. Arkadaşlar burada bir tane mega kutu var. Bu sonuncu mega kutu. Büyük kutu bastım. 77. Büyük kutu çıkmadı. Büyük kutu hadi 62 2. Büyük kutu bastım. 92 2. Bu son mega kutumuz. Hadi bakalım. Arkadaşlar son mega kutu. Babam bastı. 5.
Mega kutulardan bir şey çıkmadı. 102. 46 büyük kutu kaldı sadece. 1, 76, 2, 38 karakter geliyor. Arkadaşlar. Ve parlıyor. Yes be. Yes. Yes. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Basıyorum. 1, 2, 3. Bas baba. Crow! Crow çıktı. Crow! Yes be! Yes! Yes! Crow! Yes! Arkadaşlar Crow çıktı. Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar acayip mutluyum. Arkadaşlar Crow 4'te 5 efsanevi savaşçı. Çok mutluyum. Yes! Yes! Çok mutluyum. Arkadaşlar Crow çıktı. Çok mutluyum şu an. Büyük kutulardan bir şey geleceğini biliyordum. Açmaya devam edeyim mi?
Evet tabii.
Tamam. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an Crow çıktı. Arkadaşlar 116. Bastı. 45. Bir daha çıkarsa yani artık yok artık derim. Hadi. Hadi bakalım. Çok mutluyum şu an. Bundan da çıkarsa acayip mutlu olurum.
Kaç kupamız kaldı?
Kutu.
Kutumuz.
35. 34 yine çıkıyor. What? What? Ve yine parlıyor. Yes. Yes. Hadi. Hadi. Bir. Bu sefer ben basayım. 1, 2, 3. Lou çıktı. Lou çıktı. Yes. Yes. Yes be. <laughs> Bu ne Allah'ım. Çok mutluyum. Arkadaşlar. Uf. Çok mutluyum. Arkadaşlar. Çok iyi.
49 çıkmaz. Arkadaşlar çok mutluyum. İki karakter çıktı şu ana kadar. 49. Bas. 92. Bas. 80. Buna ben basayım. Bastım. 59. Bas. 2. Bas. Hadi. 59. Bas. 59. Bas. 42. Bilmem ki bak çıkar. Çıkmadı. Bas. 50. Bastım. 48. Bastım. 59 çıkmadı. Baba buna sen bas. Hadi. Bas. 82 yazdı, o yüzden Çıkmaz.
Tamam. Masada.
Bas. 2. Bastım. 61 çıkmaz. Bastım. 50. Bastım. 64 çıkmadı. Hadi bas baba. Bas. 52 2. Bas. 68. Bas baba.
Kaç kupa kaldı? Kutu kaldı acaba?
Bir saniye bakacağız şu an. Çıkmadı. Şu an 12 kutu kaldı.
Toplam.
Evet. Bas bakalım. 64. 2. Bas bakalım. 62. Bastım. 55. 1 yazdı. Yok artık. 2. 57. 3 kutu kaldı. Şu an 2.
Dur bakalım, 83. Bak, bastım son kutuya, 53. Arkadaşlar, şu an acayip mutluyum. Tam iki karakter çıktı. Acayip mutluyum. Crow. Hemen yükselteyim. 6. seviye. Ve Lou arkadaşlar. Çok mutluyum. Sadece bende şu an Spike ve Byron yok. Çok mutluyum. Şu an fotoğrafımı hemen değiştireyim. Crow yapayım. Ve böyle yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.